Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber basit elektrik devresi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir adet breadboard, bir tane led, bir tane anahtar, birkaç tane jumper kablo düştüğü gibi, bir adet güç kaynağı. Hemen devremizi yapmaya başlayalım. Breadboard'umuza ledimizi takalım. Breadboard kullanmayı bilmeyenler için de iki önceki videomuzda izleyebilirler. Breadboard'umuzun herhangi bir bacağından e, anahtarımızın bir bacağını koyacağız. Ben eksi bacağından koyacağım. Anahtarımızın diğer bacağını breadboard'umuzda herhangi bir yere koyuyoruz. Sonra güç kaynağımızın artı kutupunu ledimizin artı kutupuna takıyoruz. Güç kaynağımızın eksi kutupunda buradaki anahtarımızın diğer kablosuna takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi düğmeye bastığım zaman çalışacak ledimiz. Gördüğünüz gibi ledimiz çalıştı. Işıkları kapatayım, bir de öyle deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ledimiz çalıştı. Bir dahaki videoları kaçırmamak için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.